Anneciğim arkandan neler diyorlar bir bilsen.
Yiğidin arkasından konuşurlar.
Mesela o Türkan Şoray'sa ben de Filiz Akın'ım diyenler biri oldu.
Bakayım şöyle, kim var orada?
Sence kim söylemiş olabilir bunu?
Yok, o iki tanesinden beklemiyorum.
Kimden beklemiyorsun?
Zeliha Hanım'dan beklemiyorum.
Beklemiyor musun gerçekten?
Vallahi mi diyor?
Ummadığın taş baş yarar.
Ne diyorsun?
Ona göre.
Aman Allah'ım.
İlk tahminin yanlış çıktı anneciğim. Edacığım hamurun biraz sert oldu galiba.
Olmadı. Tereyağı şu an soğuk olduğu için öyle. Kendini bırakıp gevrek bir hamur olacak.
Peki hanımlar, biraz önce Ömür biraz çekingendir dediniz ya.
Çekingen değil.
Vallahi kayınvaliden öyle dedi.
Artık değil.
Artık romantik mi yoksa?
Kız ne yaptın oğluma? Çekingen, kibar biriydi.
Öyle romantikliği falan yok ya.
Özel günleri kutlamaz mı?
Yani kutlar, çiçek falan alır ama hani sevmediğinden değil aslında. Çok saygılıdır, değer verir. O da bana yeter zaten. Özel günleri kutlamasa da olur.
Mesela son olarak sana ne hediye almıştı?
En son ne aldı bana güzel. Ömür'ün hediye alma huyu yoktur. Ama ben ne istersem alırım kendime. O konuda da asla karışmaz.
Anneciğim, senin eşin romantik midir?
Ha? O kim? Ne o?
Romantik, neden öyle diyorsun? Kadınlar günde çiçek yollamadı mı hepimize?
Ha, sana da mı gönderdi?
Bana da gönderdi tabii.
İnanmıyorum.
Göndermez olur mu?
Bu arada gelin hanım galetteye lor peynirden başka ne koydu?
Mozzarella peyniri de attım.
Başka?
Zeytin attım biraz. Domates.
Anneciğim, bu galettenin dünkünden farkı var mı?
Ama bu kadar oluyor galeta, tadımlık.
İftira ya, lütfen ya. Siz görmüş müydünüz hakikaten galette?
Galettenin boyutundan memnun musun?
İdeal değil mi?
Bu arada kalan sürenizi söylüyorum.
La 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 la. Duymuyorum ben.
Patates soyabilirim annem.
Sence soyabilir mi?
Sayısın ya.
2 puan verirseniz neden olmasın?
2 puan veremem. Kim kaybetmiş 2 puanı?
O zaman tabii ki soyamaz. Galetteye ne sürüyorsun?
Süt sürüyorum.
Galetteyi katlarken diğer gelinlerimizden farklı olarak önce kestin, sonra katladın.
Evet, onlar direkt mi katladı?
Evet ama istedikleri gibi olmadı. Seninki orijinaline yakın görünüyor.
Yani orijinale yakın.
Ya 2 gün tatbikatı biz boşa mı yaptık yani?
<laughs> Yaklaşmaya.
Anneciğim, gelinler yemeklerin provasını yapmadan buraya geliyor.
Olmaz. Çalışmaları lazım. Biz her gün galette mi yiyoruz diyelim? Aa, biz 5 çayda her gün galette hayır yemiyoruz. Yeni gördük, yeni yiyeceğiz.
Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi bunu biraz daha buzdolabında bekleteceğiz. Son dakika fırına atacağım. Çünkü sıcak servis olmasını istiyorum.
Bu arada son 43 dakika. Masayı erkenden hazırlaman çok iyi oldu.
Masayı hazırlamadım.
Ay tadına bakacaktım ya, niye kızıyorsun ki? Ay,
Masayı hazırlamadım mikser.
Limon neden sıktın?
Terbiye vereceğim.
Çorbaya devam eden yarışmacımız haşlanan tavuk etlerini didikledikten sonra tencereye alıyor. Çorbadan sonra neye geçeceksin?
patatesi soysun. Ondan sonra
Patatesi soyun bırakayım, hemen gidiyorum sonra şeye.
Kabaklı havuç mezesinin neyi kaldı?
Sadece yoğurdu kaldı, onda bir şey yok.
yoğurt, sadece yoğurt.
İçli köfte var.
Yoğurdunu da hazırlaman lazım.
Hazırlarım şimdi.
Sizin düdüklünüz bu kadar insanı yanıltıyor, ben size söyleyeyim.
Mis gibi düdüklü tencere anneciğim.
Senin evin.
Kötü demedik yani. Ama biz ayarını bilmiyoruz çünkü saatimiz yok.
Her şeyi getirdiniz. Keşke düdüklüyü de getirseydiniz.
Vallahi bir düdüklüyü getirmemişiz.
Ayarını tutturamıyoruz. Demek bizim evdekiler daha geç pişiriyor herhalde.
İyi mi tavuğum?
Çorbanın terbiyesinde neler var?
Limon ve yumurta. Yoğurtsuz bir terbiye bu.
Çorbayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız limon ve yumurtadan hazırladığı yoğurtsuz terbiyeyi alıştıra alıştıra tavuklu un çorbasına karıştırıyor. Gelin hanım, biraz daha hızlansan çok iyi olacak. Daha içli köften var.
Yapacağım patateslerimi soyup soframı kurmam lazım. Yoğurt hazır. Sen tadına bak, tadına bak.
Tamam, tamam.
Şimdi neye geçtin?
Çökertmenin patatesini hazırlıyorum. Suyun içine koyacağım.
Çökertme kebabı yapan gelinlerimiz patatesi ince doğramak için özel bir aparat getirdi. Sen de getirdin mi?
Hayır, getirmedim.
Kibrit çöpü gibi yapabilecek misin?
Yani elimde doğramaya özen göstereceğim.
Kesin kalın olur. Onu da beğenmezler.
Olduğu kadar artık. Salatamız var, içli köftemiz var.
Kalan süreniz son 38 dakika.
Şaka yapıyorsun ya.
Bu konuda asla şaka yapmam, çok ciddiyim. Kabukları kaldı.
Alacağım, alacağım. <laughs> Kenarlarıyla gelmiyor.
Evet canım, çorbanın düdüklünün azizliğine uğradık.
Aa, neden?
Tavuk çok mu pişti? Pişsin.
Tavuklar çok pişti. Tadı güzel ama tavuklar pişti.
Olsun, onun öyle zaten o çorba.
Anneciğim, tavuk çok pişince ne oluyor?
Hiçbir şey olmaz.
Yok yani görüntü yani diyebilirler. Ay bu da dağılmış, biz de tavuk göremedik benim dediğimi diyebilirler.
Tavuk etlerini o kadar iri koydunuz ki görmemeleri mümkün değil.
Yani görmezlerse de o da onların sorunu. Hemen en yakın doktor.
Tavuklu un çorbası. Ben onun tam ustasıyım, ben bilirim nasıl olduğunu. Bunun tavuğunun çok ince didilmesi önemli. Unun kıvamında kızarması önemli. Sarımsağının ve yoğurdunun tutturulması çok önemli.
Tavuklu un çorbası çok basit. Bir meşgalesi yok. Çok bir özelliği olduğunu zannetmiyorum. Günlük evde yaptığımız bir şey. Çorba yani.
Ana yemeğe devam eden gelinimiz çökertme kebabına girecek patatesleri soyuyor. O patatesler çok kalın oldu. Çökertme kebabı böyle olmaz ki.
Olur, bakar mısın inceliğe?
Bunların kibrit çöpü gibi olması lazım.
Canım bu yeni versiyon kirpit. Ya en azından bizim bir kebabımız var. 2 gündür biz kebap mı gördük?
Görmediniz mi?
Yani en azından bir kebabımız var. Kalın malın.
Çökertme kebabının patatesleri için yağ kızdıran yarışmacımız, içli köftenin hamuru için ıslattığı bulguru ve irmikleri salça ve baharatlarla yoğuruyor.
Ben giyinip süslenip püslenip geleyim.
İçli köftenin hamuru istenen kıvama geldikten sonra elde şekil veriliyor. Kayınvaliden sana yardımcı olabildi mi?
Yönlendirebildi. Ama çok yardım ettiği söylenemez.
Durmadan benimle çene yaptı.
Aynen öyle oldu.
Kayınvalidelere beni konuşturmayın diyorum ama sürekli konuşturuyorlar.
Tek suçlu onlar yani. Sen değilsin.
En çok nerede zaman kaybettin?
Sen bizi çok konuşturdun.
Aşk olsun.
Tek suçlu sensin.
Zaten hep mikser suçlu.
Öylesin.
Hamuru ince oldu mu?
Yapabildiğim kadar yapmaya çalıştım. İnce oldu.
Kızartırken çatlamaz inşallah.
Çatlamaz.
Menüsünü tamamlamaya çalışan yarışmacımız içli köfteleri doldurup kapatıyor.
Kayınvaliden de gitti gelmedi.
Süsleniyordur süslümüz.
Kayınvaliden çok mu süslü?
Süslü. Seviyor. Süslenmeyi çok seviyor.
İyi insan lafının üstüne gelirmiş.
Süslenmem de bu kadar.
Anneciğim kulakların çınladı mı?
Yok, her zaman çınlattıkları için artık şey gibi geliyor. Tansiyon mu çıktı, biri mi söyledi diyorum.
Arkamdan konuşuyorduk. Annemiz çok süslüdür, hemen gelmez diyorduk.
Bütün komple makyajımla, saçımla, her şeyimle 5 dakika yetiyor bana. Hadi de yeter yeter yeter, olduğu kadar, olmadığı kadar.
Sen onun içinden süzüp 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 alırız. Pişerken. Oo.
Eyvah! <laughs> Ya yanacak.
Ya bile korktu geri gitti ya.
İlk defa böyle bir şey görüyorum.
Çünkü patatesleri iyi süzmediniz. Patatesler çok sulu olduğu için böyle oldu. Çökertme kebabının patatesleri kızarırken içli köfteler kapatılıyor. Anneciğim, içli köfteler dağılmasın.
Dağılanı toparlamak daha kolay.
İşte toparla.
Toparlar mısınız?
Evet.
Teselli ediyoruz, hemen toparlanıyor yani. Çünkü ihtiyacı oluyor teselliye.
Yani bir teselli ver diyorsun anneciğim. İçli köfteleri doldurup kapatmaya devam eden yarışmacımız hamurunu ince tutmaya çalışıyor. Şimdi ne yapmayı planlıyorsun gelin hanım?
Patateslerimizi kızartıyoruz, içli köftelerimizi hazırlıyoruz. Soframız kaldı, mevsim salatamız kaldı.
Patatesler yetişmeyecek galiba.
Anneciğim bir tencere daha hemen patatesleri kızartmaya devam edeceğim.
Ne yapacaksın?
İki tencerede kızartacağız çünkü yetişmeyecek yoksa.
Patatesleri kızartmak için bir tencere daha hazırlayan yarışmacımız vakit kaybetmeden mevsim salataya başlıyor. Mevsim salataya neler girecek?
Kırmızı lahana koyacağım, havuç koyacağım, kıvırcık, taze soğan, yeşil soğan.
Çökertme kebabının patatesleri için bir tencerede daha yağ kızdıran yarışmacımız mevsim salata için mor lahana doğruyor. Anneciğim gelin masayı kuramayacak galiba. Senin de moralin bozuldu.
Yok, olmadı olmadı, ne yapalım.
Olmadı olur mu anneciğim?
Yani kızcağız uğraşıyor.
Çok kötüsün.
Mevsim salata için doğranan mor lahana tuzlandıktan sonra havuç rendeleniyor.
Kıvırcık, kıvırcık.
Mevsim salatayı tamamlamaya çalışan Eda şimdi de kıvırcık marul doğruyor.
Bu yeterli zannedersem.
Ana yemeği çökertme kebabını tamamlamaya çalışan yarışmacımız patatesleri kızartmaya devam ediyor. Son 6 dakika. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Yoğurt hazırlıyorum. Çökertme kebabı için.
Ya da baktığın zaman yemekler güzel.
Kebabı ve kabak için.
Bir an önce masaya gitmen lazım.
Peki masaya kurumuna yardım edebiliyor muyum?
Hayır anneciğim.
Sen sadece su koyabilirsin ama galiba değil mi?
Koydum masa... Yok, su da koyamıyorum masalara.
Tamam, bu da hazır.
Suyu ve ekmeği masaya getirebilir. Hemen masaya gelin hanım, çabuk. Salona geçen yarışmacımız sofrasını kurmaya runner'ı sererek başlıyor. Son 4 dakika Eda, çabuk.
Yetiştireceğim.
Yetiştirecek misin?
Yetiştirmek zorundayım.
Çiçeği masaya alan yarışmacımız suplasıyla birlikte yemek takımlarını yerleştiriyor. Özel peçetelerini gösterir misin gelin hanım?
Tamam, hemen göstereceğim.
Gerçekten çok güzelmiş. Ve annemiz de geldi.
Canım, aşkım nasıl gidiyor?
Anacığım, anacığım dur.
Kaşık, çatal ve bıçaklarla birlikte kağıt peçeteler yerleştiriliyor.
Hiç kolay değilmiş değil mi?
Evet. Tamam, emek vermeden olmuyor ama.
Hadi hemen bardakları koy. Son 1,5 dakika gelin hanım, çabuk.
Ekmeğimi annem koyabilir mi?
Anneciğim hemen ekmeği getir.
Anneciğim ekmeği getir.
Tuzluk ve karabiberlikten sonra bardaklar yerleştiriliyor.
Geliyorum.
Nereye?
Giyinmeye gidiyorum.
Ekmekliği unutma. Son 35 saniye gelin hanım, çabuk. Mutfağa dönen yarışmacımız çökertme kebabının patateslerini kontrol ediyor. Patatesleri de kontrol eden gelinimiz hazırlanmak için mutfaktan ayrılıyor. Anneciğim, kayınvalideler gelmek üzere. Neler hissediyorsun?
Çarpışmaya hazırım. Zor bir maç olacak. Sahanın kaygan olmasına rağmen kazanacağımıza inanıyorum.
Saniyeler kaldı. Kızımız karşılamaya bile yetişemeyecek.
Size bakımsız çıkmamak için giyinmek istedi.
Böyle mi söyleyeceksin?
Dünkü yetişemedi diye böyle hani günlük üstüne çıkması da hoş değil ya.
Eyvah, kayınvalideler geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.